بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه ومن اتبعه باحسان الى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لغته من لسان يفقه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا ارحم الراحمين اما بعد ان صندرت بو شك انو لا عليك E, ulemanın katındaki bu mesele de hilafı aktarmıştık. İnşallah bu meseleyi nokta koyacağız. Şimdi İbn-i Kudam el-Hambeli uzun uzadıya Ramazan'ın giriş ve çıkış tarihlerinden bahsettikten sonra Oroç'la e, oruçla alakalı ahkama geçiyor şimdi. Yani oruç nasıl sahih olur, oruç nasıl bozulur onu anlatacak. Mes'eletun demiş, daha önce de zikretmiştim Kadı Harrafi'nin muhtasar fıkıh metnini şerh ediyordu Muhni'de. E, Kadı Karrafi El-Khiraqi diyor ki وَلَا يُجْزِعُهُ سِيَامُ فَرْضٍ حَتَّى يَنْوِيَهُ اَيِّ وَقْتٍ كَانَ مِنَ الْلَيْلِ Diyor ki farz oruç eda edilmiş olmaz ta ki gecenin herhangi bir vaktinde niyet edilmediği müddetçe. İşte bugün anlatacağımız mesele de bu. Farz oruçta geceden niyet edilmemesi takdirinde o oruç geçerli olmaz. İlim ehli arasında bu konudaki şimdi ihtilafı getireceğiz. Tabi buna geçmeden önce niyetin ne olduğu noktasında bir izah yapmamız gerekiyor ki özellikle bizim içinde olduğumuz toplum bu konuda çok cahil. Farklı farklı bidat niyetler ihdas etmişler. Niyet dille olmaz. Arapça niyet aslında akade köküyle alakalı bir kelimedir. Yani kalbin bildiği ve kendini bağladığı şeydir niyet. Sizin bildiğiniz, yapma irade ettiğiniz her şey niyettir. O da merkezi ve mahalli kalp olan şeydir. Yoksa dil değildir. İttifak ve icma vardır ki şimdi onu söyleyecek. Ve cümletuhu ennehu la yasehu savmu illa bi niyetin. İcmaen icma ile diyor oruç niyetsiz sahih olmaz. Fardan kana au tatavuan. İster farz oruç olsun ister nafile oruç olsun. Li ennehu ibadatun mahdatun. Çünkü bu diyor belirlenmiş bir ibadettir ile niyeti kes كَسْصَلَاتِ Mesela insan namaza niyet etmesi olur mu namazı? Olmaz. Batıldır. Tümle inkâne faridatan kesiyamı Ramazan, fi Edahi ya uqadahi ve nedir ve kafareti uşturte an yamviyahu min alledi indema imamine ve imam Malik ve İmam Malik, İmam Şafi'nin ve imamımız İmam Ahmed'in yanında diyor, farz oruca geceden niyet edilmezse oruç batıldır diyor. Vakale Ebu Hanife, Ebu Hanife dedi ki, yuczu siyam Ramazan ve kulli savmin mutaayyinin bi niyetin minen nahar. İster farz oruç olsun, ister başka nafile bir oruç olsun, muayyen bir oruç olsun fark etmez. Kişinin gündüz orucu niyet etmesi o günkü orucun yerine gelmesi demektir dedi Ebu Hanife. Lianne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem arsala gadat Ashura ila kural ansar illati havle'l Medine. Şimdi Ebu Hanife delilini getiriyor. Ebu Hanife'nin delili şu. Aşure günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine ehline birini gönderiyor ve dediktiriyor ki مَنْ كَانَ أَصْبَحَ سَائِمًا فَلْيُتِبْمَ سَوْمَهُ Bugün kim oruçlu sabahladıysa orucunu tamamlasın. وَمَنْ asba أَصْبَحَ مُفْتِرًا Kim de oruçsuz sabahladıysa فَلْيَسُنْ بَقِيَّةَ يَوْمِهِ Geri kalan günün kısmında oruç tutsun. وَمَنْ لَمْ يَكُنْ أَكَلَ فَلْيَسُنْ Ama kim yememişse hiçbir şey, adam hiç bozmamış da Orucu da niyetlenmemiş, daha kahvaltısını yapmamış yani. Bu da oruç tutsun diyor. Bu hadis muttefakkun aleyh. Aşure günü peygamber bunu emretmiş. Diyor ki وَكَانَ صَوْمًا وَاجِبًا مُتَعَيِّنًا Ebu Hanife diyor. Aşure orucu Ebu Hanife'nin yanında vacip. Diyor ki bu vacip oruçta peygamber gündüz din niyeti emretmiş diyor. وَلِئَنَّهُ غَيْلُ ثَابِتٍ فِي الْلِمَّةِ وَهُوَ كَالْتَطَوُّهُ bu da diyor nafile gibidir. Nasıl nafile gündüz niyet edebiliyorsanız farzda da diyor gündüz niyet edebilirsiniz. Vale ne diyor İbn Kudame? Şimdi kendi mezhebinin delillerini anlatacak ve cumhur ulemanın Malik, Şafi ve Ahmed'in Marava İbn Cüreh ve Abdullah İbn Ubey Bekr İbn Muhammed İbn Amr İbn Hazm Ani Zuhri Ani Salim. Zuhri ve Salim hadis senet zincirinde en sağlam zincirdir. Çünkü Zuhri ve Salim tabin ve etba tabin en güvenilir, en sıka, en fakih iki tane ismin adıdır. Onlar birbirlerinden birçok hadis nakletmişlerdir. Hatta yanlış hatırlamıyorsam İmam Müslim'in altın zinciridir bunlar. An Hafsa'ta an Nebi Sallallahu kal Hafsa'dan naklediyor. Peygamber dedi ki Aleyhissalatu vesselam: "Men lem yubeyyitis siyame min kim geceden oruçlamadan yatarsa, niyetlenmeden yatarsa fele siyame lehu." Onun orucu yoktur diyor. Böyle bir hadis getirmiş cumhur ulema. Ve fi ve İbn Hazm'in İbn Hazm'ın lafzında ise "Men lem yujmi's sıyame kabla'l fecr, kim fecirden önce orucu niyet etmezse, fela sıyam lehu." Onun orucu yoktur diyor. Ahracahu Nesai ve Ebu Davud ve Tirmizi, varavaddar kudne bi isnadih, kutni de isnadıyla rivayet etmiş. Hani an Aişe an anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis daha nakletmişler. Bu da Ayşe'den geliyor. Diğeri Hafsa'dandı bu Ayşe'den. Mellem lem yubeyyite's sıyame kabla tulu'l fecr fela sıyam lehu." kim fecirden önce niyet etmezse onun orucu yoktur diyor. Vakale kâle isnâduhu kulluhum sikâd. Dedi ki bu hadisin metnindeki bütün raviler sikadır, güvenilirdir. Ve fi hadisi hafsa rafahu Abdullah ibn Ebi Bekir an Zuhri. Bu hadisin bütün metni de diyor. Ve ve mine rufa Merfu hadis sahiplerinin sikar ravilerinin rivayet ettiği hadistir. Yani cumhurun delilleri çok kavi, çok güçlüdür. وَفْتَقَرَ اِلَى النِّيَةِ مِنَ الْلَيْلِ كَالْقَضَائِيَ فَاَمَّ سَوْمُ عَشُورَ Tamam deliller anladık ki cumhurun delilleri daha kavi, daha güçlü ve onlar ortaya koyuyor ki farz namaz, farz orucu geceden niyet etmek gerekir. Peki aşure orucu için ne diyeceğiz? İbn-i Kudame diyor ki فَاَمَّ سَوْمُ عَشُورَ Aşure orucuna gelince فَلَمْ يَفْقُتْ وُجُوبُهُ Vacip değildir diyor aşure orucu aslında. فَاِنَّ مُعَوِيَ قَالَ Muaviye dedi ki Semiyatu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul aşura Bu aşura günüdür Felem yektubillahu aleykum siyamehu Allah size bugün orucunu farz kılmamıştır Wa ene saimun Ben orucum Femen şa'e fel yasum ve men şa'e İsteyen oruç tutsun, isteyen iftar etsin Muttefakun aleyhdir Bukhari ve Müslim ittifak etmiştir bu hadiste yani aşure orucu vacip olmadığı için Ebu Hanife'nin istidlalde doğru olmayacaktır. Ama Ebu Hanife bu hadis ulaşmadığından dolayı aşure orucunu ne saymıştır o? Vacip oruçlardan saymıştır. O yüzden doğru racih olan görüş e, cumhurun üzerinde olduğu görüştür. E, tabi uzun uza diğer etkilerini devam ettiriyor. Burada dikkat ederseniz farz oruç için bu konuşuluyor. Nafile oruçta ise böyle değil. Nebis asrına rivayet edilen birçok sahih hadiste peygamber sabahleyin kalkıyor eşine diyor ki evde yiyecek bir şey var mı? Evde yiyecek bir şey yok deyince diyor ki ben bugün oraca niyetlendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani gündüz vakti nafile oraca niyet edilir ama farz bundan müstesnadır. Biri akılla dese ki neden farzla nafile birbirinden ayrılıyor? Diyor ki İbn-i Kudame vel farku beyne tatavvi ve fardı min vacheyni Farz ile nafile oruç arasında iki yönden fark vardır diyor. Ahadihime birincisi enne <laughs> tatavva yumkinu el ityanu bihi fi ba'din nahari bi şart adam el muftirat fi evvelihi bi delil kavli hadis aşura. Aşura hadisin delil alarak diyor kişi eğer sabahleyin orucu bozacak herhangi bir şey yapmadıysa cima gibi yemek yemek gibi içmek gibi böyle şeyler yapmadıysa onun diyor gündüzünü niyet etmesi caizdir. Aşure orucunda delil getiriyor buna. Sonra diyor vettani ikincisi ise diyor anne tatavva sumiha fi niyetihi min leyli tekfiren lehu. Nafile orucun sayısını teşvik edebilmek için, arttırabilmek için diyor şeriat nafile orucu gündüzden niyetlenmek gibi bir kolaylık sağlamıştır diyor. Ta ki insanlar nafile orucun sayısını arttırsınlar. Mesela geceden adamın aklına gelmemiş, Sabahleyin bir bakmış, kahvaltı yapmamış daha kardeşi oruç tutuyor nafile. Hayır da ondan ibret almış, kendi de niyetlenecek. Şeriat bunun ucunu açmış ki insanlar nafile ibadete yönlensinler diye. O yüzden nafile oruçta geceden niyet değil, gündüzden niyette de nedir? Ee, geçerlidir. Bu yüzden nafile oruç diğer oruçtan birbirinden ayrılmıştır. Burada tabii bir de e, kıyas getiriyor ke musamahati fi terk el fi salat el tatavu ve terk el istikbal fi fi sefer tekfiran bi khilaf el Mesela namazda da bu böyledir. Siz nafile namaz kılıyorken de şeriat musamaha göstermiştir. Öyle değil mi? Vacipte zaten emredilen farzda kılmak zorundasınız. Ama nafile namaza niyet ettiniz mesela. Kalktınız iki rekat namaz kılacaksınız. Ama bir zaruretiniz oldu namazı böldünüz. Öyle değil mi? Olabilir insanın başına o anda iş gelir, aklına bir şey gelir, terk etmek zorunda kalır. Şeriat diyor bu nafilede nasıl müsamma gösterdiyse namaz noktasında aynı müsammayı da diyor oruç konusunda da göstermiştir diyor. Tabi uzun uzadıya da bu meselenin delilleriyle beraber İbn-i e devam ediyor. Sonra Faslun diyor, biraz atlıyoruz oraları çünkü aynı meseleleri anlatıyor. Faslun demiş, tekrardan bab başlığı açmış. وَاِنَّوَا مِنَ النَّهَارِ سَوْمَ الْغَدِيمِ eğer diyor gündüzden yarın için oruca niyet ederse yani mesela siz bugündesiniz yarın niyetini bugünden başlıyorsunuz diyorsun ki ben yarın oruç tutacağım gündüz len tilken niye bu niyet geçerli olmaz niye daha fecre var fecir vakti gelmemiş İlla en yastashibaha ila cüz'in minel leyla ta ki gecenin bir parçasında olacak bu niyet o yüzden sahura kalkmak teşvik edilmiştir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor sahur yapın sahurda bereket vardır diyor aleyhissalatü vesselam yani insanlar çok yorgun argın oldukları için, işte çalıştıkları için yiyip yatmak gibi bir adet başladı. Halbuki bereket sahurdadır. Allah ve Resulü bize sahura kalkmayı emretmişlerdir. Vakad rava İbn Mansur an Ahmed fi men neva sam an bin nahari ve lem fi min el-leyli fe la ba'sa illa an yakuna fasakha ba'de Burada başka bir meseleyi anlatmış. Mesela Ramazan orucu var üzerinizde. Kaza etmişsiniz bunu. Yani bir sebepten dolayı tutamamışsınız. Sonraya bırakmışsınız. Diyor ki i̇bn Kudame, Ahmet'ten rivayet edilmiştir ki bu adam gündüzden niyet edebilir. Yani geceden niyet etmesi şart değildir demiş. Ve zahiru hâza husûlul izâ bi niyetin minen nehâri illâ ennel qâdî qâd hâza mahmûlun alâ ennehu istashâben niyeti ilâ cüz'in minel lelî ve hada sahih. Doğru olan ise bunun tevil edilmesidir. Ahmet diyor bunda gecenin bir kısmında niyet etmeyi kastetmiştir diyor. Lidzahiri kavli aleyhissalatu vesselam çünkü peygamberin sözünün zahiri açıktır diyor. La siyame limen lem yubeyyite siyame minel Kim diyor geceden orucu niyet etmezse onun orucu yoktur. Yani netice itibariyle bizim bugün tuttuğumuz Ramazan orucuna kesinlikle ne yapmamız lazım kardeşler? Geceden niyet etmemiz lazım. Ve faslun başka bir fasıl. Ve tu'tabarun niyeti li kulli Şimdi tamam. Geceden niyet ettik. Ramazanın birinci günü dedik ki bu Ramazan ayını orucunu tutacağız. Peki her gün bu niyeti tekrar mı edeceğiz? Tabi dilden değil. Tekrar söylüyorum kalpler. İnsan içerisinde olduğu namazın vaktini bilmesi zaten o namazı kılmaya eda etmesi için, niyet etmesi için yeterlidir. Aynı şekilde kişinin Ramazan ayına ulaştığını bilmesi ve ertesi gün tutacağı oruç için sahura kalkması da zaten niyettir. Diliyle bir niyet etmesi gerekmez. Peki her gün için mi niyet etmek lazım? İbn Kudame diyor ki her gün için niyet etmek gerek. Ve bi hada قال Ebu Hanife ve Şafi ve İbnü'l Munzir ve Ahmed ennehu tuzihu niyetun li cemii'ş şehri. Ebu Hanife, Şafi ve İbnü'l Munzir böyle demişler. Her gün için niyet etmek gerekir. İmam Ahmed bin Hanbel demiş ki bir kere ayın girişinde niyet etmek yeterlidir. Her gün niyet etmeye gerek yoktur diyor. İza neva salme cemii'ihi. Tabii bütün ayı tutmaya niyet ettiyse. Ve huve mezhebu Malik. Ahmed'e bu konuda Malik de mutabakat etmiş. Bu İshak ibn Rahaway. O da muvafakat etmiş. Çünkü talebesi zaten Ahmed'in. Bi ennehu nava fi zamani جِنْسُهُ cinsuhu الصَّوْمِ niyeti savmi Çünkü orucun cinsine niyet edilmiş. Cinsine bir aylık Ramazan orucu. Şimdi siz şöyle bir oruç da olabilir. Kendiniz adak adamışsınız. Demişsiniz ki şifa bulursam bir gün oruç tutacağım mesela. Allah size şifa vermiş. Bu önceden size vacip değildi ama siz adak adadığınız için ne oldu size? Vacip, farz olan bir oruç olmuş oldu. Siz bunun için geceden niyet ediyorsunuz bir günlüğüne. Bu orucun cinsine bir günlük adak orucu. Ama Ramazan ayında tutulan orucun cinsine bir ay boyunca tutulacak olan oruç. Dolayısıyla siz ayın başında niyet ettiğinizde bütün aya niyet etmiş oluyorsunuz. Burada da racih görüş İmam Ahmet bin Hanbel'in inşallah teala görüşüdür. İnşallah bu yeterlidir inşallah. Ve fasun demiş İbn Kudam el Hambeli gene başlık açmış. Ve ma'nen niye el kasd. Niyetten kast edilen mana kasıttır demiş. Yani niyet nedir? Kast etmek, fiili yapmayı kast etmek. Ve huve itikadu. O kasıt nedir? İtikadul kalbi fi'le şey'in. Kalbin bir şey yapmaya itikat etmesidir. Niyet budur usulcülerin yanında. Kalbin bir şey yapmayı itikat etmesi. Ve azmuhu aleyhi. Bunu yapmaya azim etmesidir. Men min gayri Tereddütsüz. Nasıl mesela? Şaban'ın 30'u kapalı kalırsa ne oluyordu? Şek günü oluyordu. Ya yarın Ramazan mı değil mi diye şüpheyle kalktığın bir sabah o gün oruç tutmamış olursun. Çünkü ne var? Niyeti bozan tereddüt var. Niyet nedir? Kesin, itikaden azimli bir şekilde bir şey yapmayı irade etmek, itikat etmek değil mi? Eğer bizde yarının Ramazan olduğunda şüphe varsa ve o şüpheyle kalktıysak o gün oruç olmaz. O gün sonradan öğrensek ki o gün hilal görünmüş, o gün Ramazan'ın biriymiş ne yapacağız o zaman? Sonra kaza edeceğiz biz bu orucumuzu. Fakat hatıra bir kalbi filleyle, anne gaden min Ramazan. İnsan diyor ne zaman bilse ki yarın Ramazandır kalbinden bunu geçirse, bu anne husa imun fihi niyet oruç tutmayı kalbinde itikat etse, fakat ne var? Niyet etmiştir. Yoksa bugün bidatçıların yaptığı gibi niyet ettim, niyet eyledim, uydum hazır olan imama mesela namazla uydurmuşlar bir şeyler. Yok işte oruca başlarken farklı farklı niyetler Bunların her biri insanların kendi hevalarından ihtiyaç ettiği, Allah'ın hakkında delil indirmediği şeylerdir. Evet. لِأَنَّ النِّيَّةَ kastun يَتْبَعُ ilme Diyor ki, niyet kasıttır, ilme tabi olur. وَمَا لَا يَعْلَمُهُ وَلَا دَلِيلَ عَلَى بُجُودِهِ وَلَا هُوَ عَلَى ثِقَةٍ min اَيْتِقَادِ لَا يَسِحِهُ قَصْتُهُ İnsanın yanında ilmi olmayan bir şeyde niyet etmesi aklen ve şer'an mümkün değildir diyor. Ve bu haddi قال حماد وربيع ومالك وابن ابي ليلى وحسن بن صالح hepsi bu görüşteler diyor. Niyetin şartı ne? İlim. Siz mesela hangi vaktin namazını kıldığınızı, hangi vaktin içerisinde olduğunu bilmiyorsanız o vakti niyet edemezsiniz. O yüzden kalbin itikat etmesi ve onu bilmesi ilmi şartını getirmişler alimler. Galat Tebri ve onlar da bunu söylemişler. Yasihhu iza min el Farz orucuna ne yapması lazım kişinin geceden niyet etmesi lazım. Aksi takdirde o oruç kesinlikle ve kesinlikle makbul değildir. Az önce de ifade ettiğim gibi Ramazan'ın girişinde niyet etmek yarın Ramazan ayı olduğunu ve bütün ay oruçlu geçireceğini insanın bilmesi de niyet olarak yeterlidir. Her gün tek tek diliyle niyet etmesine gerek yok inşallah. Yani Allah nasip ederse bir dahaki dersimize kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanekallahumma ve bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك